Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte tam tamına iki tane şey tutacağız. Biri bu telefon kılıfı. Diğeri şu gözlük kutusunu süsleyeceğiz. Ama bunu sadece iki malzeme ile yapacağız. Biri şu renkli bantla. Bir de bu makasla süsleyeceğim. Şöyle. Tamam. Hemen şöyle bunu alarak şuraya taktım. Bunu şuralara da uygulayacağız. Ama orantılı bir şekilde. Şurayı da hemen şuraya yapıştıracağım. Şöyle. Bunları hemen yan tarafları da uygulayalım. Hızlı bir şekilde. Şuraya. Şurayı gel şuradan. Şunu yapıştırdık. Şuradan kestik. Şuraya yapıştırdık. Kestik. Yapıştırdık. Kestik. Şimdi bunları düzenleyelim. Ondan sonra arkadaşlar anneme, babama ve kardeşime gidip puanlamasını ne kadar nasıl yapmışım, güzel mi kötü mü onu eleştirmelerini isteyeceğim. İnşallah severler.
Arkadaşlar artık Hill Climber videoları, GMM videoları gelecek. Bir de High School Simulator 2018 diye bir oyun çıkmış yine. Yandere'ye çok benzeyen. Onun videosu gelecek. Şöyle yaptık bunu. Bir daha. Bir dakika. Bandımızın ucunu bulalım. Açık ucunu. Şimdi sıra burada. Bir kere daha. Burada. Şimdi böyle yaptık. Şu kenarlarını temizleyelim hemen. Bunu arkadaşlar şey şeklinde de yapmak istiyorum. Challenge şeklinde. Ya kardeşimle ya Masal'la. İkisinden biriyle yapmak istiyorum. Ama yapabilir miyim bilemiyorum. Kardeşim %99 yapmaz arkadaşlar. Ama Masal yapar. Ama o da maalesef şu anda Çeşme'de. Dönüp dönmeyecekleri kesin değil. %90 dönmeyecekler. Allah dönmeyeceğiz sanırım diyor ama bilmiyorum. Üst tarafı böyle süsledik. Bunun aynısını arkaya da yapalım hızlı şekilde.
Tamam dedi. Ondan sonra
Bant bitti. Bant bitti. Son bu kadar bant var. Bunu da hiç bunu da harcayamayacağım. Hemen kılıfımıza gidelim.
Efendim. Hadi devam ediyoruz. Bandımız bitti ama bizde çözüm biter mi? Bitmez. Şuradaki bir iki nasıl alırım? Şuradaki malzemeleri kullanarak devam ettirmeye deneyeceğim. Hemen edelim. Şu kadarcık bir şey çıktı. Nereye koyabilirim ki ya? Koyacak yer bulamadım. Daha uzununu bulmam gerekiyor.
Buldum. Çok güzel. Kontrollü ve düzenli bir şekilde koymam gerekiyor. Çünkü sınırlılar. Minecraft arkadaşlar sınırlı yaratıcılık var ya arkadaşlar. Bunda da o tarzda bir şey var şu anda. Yani çok sınırlı. Peki, burayı başka bir şekilde yapacağım. Şunu ilk önce kenara alalım. Şuraya yapıştırdım. Şuradan minik bir parça aldım. Getirelim. Arkadaşlar daha demin minik bir mola vermek zorunda kaldım. Lütfen kusura bakmayın. O yüzden bir tık kötü bir geçiş oldu daha demin. Devam ediyoruz. Hepsini kenara alalım. Şimdi parçayı devam ettirirken kullanacağım. Arkadaşlar sabahtan beri şu şarkı aklıma takıldı. Aşkım efendim aşkım aşkım efendim aşkım aşkım söylesene aşkım sevmiyorum ama ben sevmiyorum diye bir şarkı var ya arkadaşlar. Bir aralar çok modaydı. Ama ben sevmiyordum. Nedense şimdi aklıma takıldı. Sabahtan beri o şarkıyı söylüyorum. Niye ben de anlamadım.
Şunu alalım. Arkadaşlar daha demin bir temizlik vlog geliyordu. Yarım kaldı maalesef. Bitiremedim. O yüzden paylaşmayacağım. Çektim ama paylaşmayacağım. Çünkü çok kötü oldu. Yarım kaldı. Hiç sevmediğim şey bir işin yarım kalmasıdır. Ama çoğu işim yarım kalır. Bilmiyorum, bu uyumlanma yoksa neden anlamıyorum. Çok güzel oluyor. Bayılıyorum. Vallahi arkadaşlar gerçekten diyorum, bayılmak üzereyim. İlk defa bu kadar güzel bir kılıfım var. Arkadaşlar bu kılıftan bir tane daha var. Onu da süslememi istiyorsanız abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar bunu tasarlamak çok uzun sürdü. Şöyle devam ediyor hala.
Arkadaşlarım haftaya bu cumartesi, bugün günlerden neydi ki? Pazartesi 12 Temmuz'da arkadaşlar annemin teyzesinin kızının oğlu var arkadaşlar. Oğlunun arkadaşlar sünnet eğlencesi var arkadaşlar. Saat al kaçtaydı? Kaçtaydı be? 6 ile 7 arası arkadaşlar size her an bir video paylaşabilirim. Arkadaşlar makyaj videosu gelirse hiç şaşırmayın. Çünkü paylaşmayı düşünüyorum. Ama paylaşır mıyım bilmiyorum. %90 paylaşacağım. Ama paylaşmayabilirim de. Belli olmaz yani. Aha, bir tane daha büyük parça bulduk arkadaşlar. Hiçbir ama hiçbir parçasını ziyan etmiyoruz. Her parçasını kullanıyoruz. Her şeyin böyle olun arkadaşlar. Dibine kadar kullanın. Yararlı. Emin olun yararlı. Örneğin şöyle bir hikaye anlatayım. Doğrusu hiçbir şeyde de pes etmeyin arkadaşlar. Onunla ilgili bir hikaye anlatacağım. Ben arkadaşlar küçüktüm. Daha kaç 5-6 yaşlarında falandım. Böyle ben oyuncak tarzında şeyleri, LOL tarzında şeyler vardı. Açmayı çok severdim. İçinden ne çıkacak merak ederdim. Bir ara 10-15 tane falan almıştık arkadaşlar. İçinden istediğim çıkmadı. Son 5-6 tane falan kalmıştı. İçimden hala istediğim çıkmıyordu arkadaşlar. Ben de arkadaşlar en sonunda pes edecektim. Annem dedi ki pes etme kızım, belki çıkar dedi. Daha 5 tane daha falan var dedi. Ben ama istemiyordum. Açmak istemiyordum. Sonra da annem ikna etti. Açtım. Ve sonuncusunun içinden, yani son bir tane kalı. Son bir tane, of konuşamadım. Sonuncusunun içinden arkadaşlar istediğim şey çıktı. İstediğim şey o an neydi hatırlamıyorum.
Hatırlarsam arkadaşlar sizlerle paylaşacağım. İnşallah hatırlarım. Çok güzel oluyor. Bayılıyorum. Ama arkadaşlar şeye daha kalmadı ya. Gözlük kutusuna daha kalmadı. Benim arkadaşlarım, bir tane arkadaşım maymun sesi çıkarıyor. Gerçekten diyorum. Bazen gülerken çıkarıyor. Bazen normal istediğinde çıkarabiliyor. Ben arkadaşlar bunu ilk duyduğumda bir şok yaşadım. Nasıl yapabilir diye. Sonra arkadaşlar inanmamıştım normalde. Sonra arkadaşım yaptı. Birkaç gün sonra inandım, gerçekten de çıkarıyormuş. Şey gibi oldu. Gerçekten de oluyormuş. Yok pardon. Bakalım gerçek mi? Diye bir şey oldu. Ve gerçek çıktı. Ondan sonra arkadaşlar o arkadaşımın bir maymun olduğunu düşündüm. 10 dakika. Ama sonra çok saçma geldi. Sonra da o düşünceden çıktım. Arkadaşımla arkadaşla devam ettim.
Arkadaşlar bu seferki yaptığım çok yamuk oldu. Aşırı yamuk oldu. Ay. Dik. Ve arkadaşlar son anına gelmek üzereyim. Bunu da yapıştırıyorum. Ve bir noktayı kesiyorum. Ve son halindeyiz. Şöyle. Bence pek güzel olmasa da elimizdeki malzemelerle güzel bir şey yarattık gibime geliyor. Diğeri de böyle. Ben ikisinden günlük hayatımda kullanırım. Hatta hemen telefonumun kamerasını, doğrusu kılıfını değiştirip geliyorum. Arkadaşlar şuna karar verdim. Çıkarması çok zor şu anda. Ben bunun arkadaşlar son halini telefonda takayım kılıfını. Shorts videosu olarak sizlere atayım. Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Sizi seviyorum. Bay bay.